Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz CoinMarketCap'in airdropları bitmiyor. Bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor, bazen güzel rakamlar veriyor ama veriyor. Elinde sonunda <laughs> veriyor yani. En güvenilir sistemlerden, <laughs> airdroplardan bir tanesi. Gerçekten fazla fazla aslında dağıtıyor yani. Şimdi biz bir kişi olarak atıyorum 10 dolar kazandığımızda burun kıvırıyoruz ama yani bunu yüzlerce binlerce kişiye dağıtınca rakam büyüyor tabii doğal olarak. Arkadaşlar şimdi CoinMarketCap'in şurada görmüş olduğunuz üzere bir airdrop'u var. YouTube'a abone olacaksınız, işte beğeneceksiniz falan filan bir şeylerden bahsediyor. Buna bugün değineceğim ve bunda da çok güzel ödülleri var. Belirtildiği üzere 2 hafta sürecek bir airdrop etkinliği. Ama ona gelmeden önce Binance hesabımızın olması ve kimlik doğrulamamızın gerçekleşmiş olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi etkinlik şöyle arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz üzere zaten bunu da aşağıya paylaşırım. İncelersiniz. Abone ol ve bildirimleri aç diyor. İşte USD'de Tether, NFT ve işte elmas falan filan vereceğinden bahsediyor. Burada işte kaç kişinin katılacağını, 20 bin eğer takipçi olursa belirsiz, 30 bin takipçi olursa 50 kazanan olacak. 50 bin takipçi olursa 100 kazanan olacak. İşte 300 bin takipçi olursa 500 gibi. Burada böyle bir ödül tekniği yapmışlar. Yani en azından katılalım. İşte 10 bin dolar ödül, 70 bin hani elmas topluyoruz ya, ondan 500 adet sınırlı üretim NFT, 5 sosyal medya sohbet falan, token takvim airdroplarını alın falan diyor işte. Bu ve bunun gibi bir etkinlik. Katılmakta fayda var. Ben bunun size cevaplarını da vereceğim bugün. Quiz de var çünkü quizin cevaplarını doğru yanıtlamanız gerekiyor. Nasıl katılacağınızdan da bahsediliyor. Şuradaki YouTube sayfasına öncelikle giriyorsunuz. Takip ediyorsunuz. Bahsedilen bu. Tamam mı? YouTube sayfasının bildirimleri de açın diyor. Tamam mı? Açtık. Tekrardan geriye dönelim. Bahsettiği bu aslında. Tamam mı? Ondan sonra quiz kısmı var. Quiz'e tıklayacağız. Şimdi şöyle quiz'i açalım. Ekstradan da tabii ki airdropları var arkadaşlar. Ara ara o airdroplara da girin, değerlendirin. Buradaki CoinMarketCap YouTube etkinliği start diyoruz. Captcha'yı dolduruyoruz. Next diyoruz. I agree diyoruz. Ve buraya Binance UID yani Binance numaramızı yazıyoruz arkadaşlar. Binance'ın bize tanımlamış olduğu rakamı yazıyoruz. Binance kullanıcı adımı yazdım, numaramı yazdım. Buraya CoinMarketCap mail adresimi yazdım. Next diyorum. Şimdi eğer sizin bir kanalınız varsa Ve bu kanala YouTube linkinizi, Telegram linkinizi paylaşırsanız daha fazla kazanırsınız. Facebook, Twitter, işte Reddit gibi sosyal medya hesabınızda. Tamam mı? Ama bu opsiyonel. İstiyorsanız yazarsınız, istiyorsanız yazmazsınız. Bu size kalmış bir şey. Tamam mı? Ben mesela atıyorum buraya işte YouTube'daki videom şeyimi ne denir? Kanalımı mesela yazacağım. Çünkü bu videoyu ben paylaşacağım için Biricoinmidedi. Tamam mı? Aynı şekilde bir de Telegram'da mesela paylaşacağım. Onu da aldım mesela, alta yazdım. Bu tabii ki opsiyonel arkadaşlar. Bilginiz olsun. Next diyoruz. Şimdi ilk sorumuzun cevabı CoinMarketCap olacak arkadaşlar. Tamam mı? Bu sorulara da doğru cevap vermemiz lazım. Diğer Subscribe and Turn On kısmını işaretliyoruz ve ondan sonra Daily News Recap kısmını tıklıyoruz. Şimdi burada BEP2 USD Tether cüzdan adresimizi istiyor. BNB ile başlar. Bakın BEP20 demiyorum. Şimdi Binance'a bir girelim. Binance'da USD'yi seçtiğimizde bakın A'lar geliyor. Burada zaten yazıyor BEP2. BEP20 Binance Smart Chain'dir. Binance Chain'i olanı seçiyoruz ve tamam diyoruz. Tamam mı? Buraya yazdık cüzdan adresimizi. Diyeceksiniz ki memo'yu eklemedik. Acele etmeyelim. Hemen next diyelim. Memomuz geliyor. Memo'yu da yazdık. Next diyoruz. ERC işte 1155. Bunun içinde yani bakın Enjin Token, Enjin Wallet falan olabilir. Bunlardan bahsediyor. Ben ERC 1155'i destekleyen bir cüzdan adresi, mesela atıyorum Enjin olabilir diyor. Ben fark etmez Trust Wallet'ı da normal Trust Wallet'taki ya da MetaMask'taki Ethereum cüzdan adresinizi ekleyebilirsiniz. Tamam mı? Onu da belirteyim. Ama Binance'daki buraya Binance'daki Ethereum cüzdan adresinizi eklemeyeceksiniz arkadaşlar. Tamam mı? Bilginiz olsun. Bu kısma Enjin Wallet, Trust Wallet, Token Pocket'taki oluşturmuş, MetaMask'taki oluşturmuş olduğunuz Ethereum cüzdan adresinizi yazıyorsunuz ve Submit diyorsunuz. Olay bu kadar. Şimdi formu da şöyle gönderelim. Submit diyelim. Belki çıkar. Yani çıkmaz demeyin. Şansınızı deneyin. Böyle bir etkinlik arkadaşlar. Dediğim gibi ekstradan da CoinMarketCap'in kendi airdroplarından bahsetmişimdir. Burada diyor işte mesela 19 saat sonra bitecek. İşte 5000 kullanıcıya mesela identity veriyor. İşte 8 saat sonra başlayacak mesela Shambhala, tamam mı? Bunlara da ekstradan katılabilirsiniz. Yeni bir CoinMarketCap airdrop'unu daha tanıtmış olduk. Herkes kazanamayacak arkadaşlar. Belirli kişiler kazanacak. Şanslı olanlar kazanacak. Yani onun için ama göstermiş olduğum adımlar çok basit ve kolay. Binance hesabınız varsa bir dakikanızı almayacak işlemleri gerçekleştirebilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.